VG çalıyor. Hangisi o? Toplayacak o.
Evet, günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden. Dün gece müthiş bir fırtına vardı. Yani öyle böyle değildi. Şeyler yerlerinden işte. Hatta evet, biz şeyini gördük. Zararını gördük fırtınada. Burayı koparmış. Bakın kaynağı yerinden burayı uçurmuş. Yani çok ciddi bir fırtına vardı. Bir zarar bekliyordum. Başka bir yerde bir şey var mı acaba? Burayı hemen bir telle bir şeyle bağlayalım. Sonra kaynak yapalım. O fırtına felaket bir şeydi. Yani buraya geldim geleli belki de en müthiş bir fırtınaydı bu. Şimdi önce canları beslemeli. Bahçelerinde buğdayları var gerçi tavukların da. Takviye yemi de veriyoruz. Daha iyi enerji alsınlar çünkü havalar cidden soğuk gidiyor. Daha doğrusu dengesiz gidiyor. Yani soğuktan ziyade şey yok. Bir ayarı yok yani. Mesela dün günlük güneşlikti aynı bugünkü gibi. 17-18 derece sıcaklık, hoş sabah da kalktık 19 derece ama yani müthiş rüzgar var. Çok aşırı. Kuvvetli bir yağmur yağar diye bekledik. Yağmur da gelmedi. Şimdi bugünkü işlerde hemen şey yapacağız. Yetiştirebilirsek. Öbür bahçemizde bir topraksız tarım serasının deposu duruyor bir tane. Mavi bidon deriz biz ona köy yerinde. Bunu almaya gideceğiz. Sonra arsamızın bir tanesine kışlık şeyler oldu artık. Kar kalktı. Artık ekim yapmak için bir hazırlık yapmak lazım.
Rüzgar hala devam ediyor. Müthiş bir rüzgar var. Yumurta vermemişler. Muhtemelen öğlen vardiyası yapacaklar bize. Güzellikler. Şimdi dışarıdaki buğdayı yiyorlar. Bahçelerinde de var. Yaprakları da atmıştık. Seradan çıkan. Onlarla karınlarını doyuruyorlar. Enerjileri bol olsun ki bol yumurta yapsınlar. Suluğun içini biraz kirletmişler. Şimdi yalnız bunu temizlemeden önce tellen şu serayı bir bağlayalım. Kaynak yapana kadar. Ben şimdi şunu bir bağlayacağım, sonra devam ederiz. Arkadaşlar şurayı telle şimdilik böyle geçici bağladım. İpliklerini bağladım. Daha fazla şey yapmasın. Şuradan da hemen bir seranın içine bakalım. Orada kırılan dökülen kopan bir şey yok. Güzel. Brokoliler gelişmeye devam ediyor. Karnabahar lahanalar gelişmeye devam ediyor. Bir dahaki ay nasipse bundan daha hasatını yapacağız. Rüzgar hala müthiş. Bizim burada karşıdan esiyor derler böyle. Tersten esiyor. Çapa yapmıştık hatırlarsanız. Harika bir şekilde dirilmeye başladılar. Toprağı havalandırmak çok faydalı geldi bunlara. Bakın soğanlar yerdeydi hepsi. Nasıl dikildiler. Şimdi kızlarımızın suluğunu bir temizleme yapalım. Taşları da döktük. Müthiş oldu. Şey yapmadı. Köpeğimiz de canlanmaya başlıyor. Değil mi oğlum? Biraz yaraları var bakın. Şöyle koltuk altlarının kenarlarında. Bunlara yağ sürüyoruz. Kantaron yağı getirecektim ama evde unuttum. Şeyde süreceğiz. Erkeğimizi görün. Böyle güneşte mayışıyor. Yavaş yavaş ısınacak inşallah bize. Yemeğini de dün güzelce ne yemiş. <laughs> Hediyelerini de bırakmış böyle. <laughs> Maşallah yani. Biraz cıvık, biraz şey. Değil mi oğlum? He? Oğlum sen kaka mı yaptın? Bu tırnaklarını da keseceğiz. Bir müddet sonra bayağı bir uzamış. Bu kuyruğunu sallaması iyi bir şey arkadaşlar. Yani ben güvendeyim demek istiyor. İnşallah bizden de artık kaçmazsa, yavaş yavaş bize iyice alışırsa sonra çiftliğimizin koruyucu meleği olacak inşallah. Değil mi oğlum? He, değil mi güzel kızım? Mayıştın tabii sıcakta. Kızım şunu temizleyeyim. Ben sana hemen mama da getireceğim oğlum. Aferin benim oğluma. Ya aşkım sen. Ya şöyle bir geliş.
Ben şimdi senin yaralarına yine zeytinyağı da süreceğim kız oğlum. Senin şu pisliklerini de bir temizleyelim bakalım. Şunları da bir alalım. Aferin aslanıma benim. Parçala aslanım benim. Parçala aslanım benim. Ben senin suyunu da tazeleyeyim oğlum. Aslan parçama bir de su. Yiyor. Zeytinyağı da yapalım ona. Ondan sonra yatsın burada güneşte. Yat. Hoppa. Yavaş. Arkadaşlar şimdi öbür bahçemize gidiyoruz traktörle. Bidonumuzun içinde kum var. Kumu boşaltacağız. Çuvallara koyup onları buraya getireceğiz. Al bakalım, bahçede görüşürüz.
Arkadaşlar bidonumuzu getirdik. Kumlarımızı getirdik. Seranın içerisine koyduk. Şimdi bir öğlen yemeği yiyelim. Görüşürüz. Arkadaşlar arsaya gelmek üzereyiz. Yalnız hala çamur devam ediyor. Bataklık her yer. Şurada karşıda sürülen yerdi. Şimdi orayı Aysan'la ekime hazırlayacağız.
Arkadaşlar işlemi bitirdik. Toprak tam tavında kum gibi derler ya, aynı öyle. Şimdi hemen çamurlarımızı temizleyelim. Çünkü birikiyor, yapışıyor ister istemez. Ondan sonra evimize dönüyoruz. Arkadaşlar tarlanın işini bitirdik. Geldik, aysanımızı söktük, yerine koyduk. Traktörümüz bayağı bir çamur oldu. Şimdi bir öğleden sonra şeyine bakalım. Horozların kontrolünü yapalım. Var mı bize bakalım ödül.
Odaklamadı da hiç.
Az önce bir ses çıkardılar ama bilmiyorum.
Maşallah maşallah maşallah.
Var mıymış?
Var.
Daha bakalım. Her gün bir tane mutlaka veriyorlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Dün iki verdiler.
Ay sıcacık daha.
<laughs> Yeni çıkarmış.
Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah maşallah.
Şey bak.
Ha?
Özel rasyonda bak özellikle mısırı alıyorlar enerji için. Bak mısırları ayıklıyorlar. Buğdayı ayıklıyorlar. Diğerini şey yapmıyorlar. Bunlara
Aferin sana. Teşekkür ederim.
kızlar. Çok teşekkürler kızlar. Kapanışı yapıyoruz. Tutmadı. Evet arkadaşlar. Bir günümüzü daha paylaştık sizle. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Şehirli Çiftçi kanalından sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.